Osman Bey.
Buradayım.
Haydi gözünüz aydın. Sizin otostopçu kız Alanya taraflarında yakalanmış.
Tahmin etmiştim, evet tahmin etmiştim bunu.
Üstelik kız ilk sorgusunda bütün suçlamaları kabul etmiş.
Oh.
Yani şimdi serbest miyiz biz komiserim?
Evet serbestsiniz ama bir daha daha dikkatli olun. Öyle mini şort giydi diye her önünüze gelen kızı karavanınıza almayın. Tamam mı?
Hele bir alsın, hele bir alsın. Onun var ya bu sefer gözlerini uyacağım komiserim.
Bile böbreğime böbreğime vurma be Safiye. Vallahi billahi kan şey edeceğim yani ha.
Ay beter olayım Osman. E zaten sen yaşlandıktan sonra bir haller oldu sana.
Ay anne yeter artık ya, söylenmeyi bırak. Zaten bir günümüzü boşu boşuna nezarette harcadık. Hadi artık denize gidelim.
Ay hadi hadi gidelim hakikaten doğru söylüyorsun.
Ee şey...
Unuttunuz yani şeyi.
Hay Allah pardon ya. Oğlum kilidi açıverme. Hadi bakalım.
Ay sağ olun.
Hadi geçmiş olsun.
Buyur babacığım.
O ressamcı arkadaş nerede? Ondan resim alalım.
Hadi bakalım geçmiş olsun. Hadi.
Dilekçim, sana dipten taş çıkarttım.
Hayricim çıkara çıkara dipten bana taş mı çıkarttın? Yani insan istiridye falan çıkarır. Belki içinden inci bulurdum.
Ya var ya, siz kadınlar gerçekten acayipsiniz.
Neden?
Takmışsınız inciye boncuğa. Nereden bulacağım ben şimdi inciyi?
Safiye! Safiye!
Ne var?
Hadi gel. Denizde bile çimelim seninle gel. Hadi gelsene be.
Ay yapma Osman.
Gel hadi. Deniz kenarına getir dedin, şimdi de sudan tırsarsın be. Ne biçim kadınsın sen? Hadi gel oynayalım. Deve güreşi yapalım. Gel Safiye.
Aa yok artık daha neler.
Ay, yapma be. Hadi gelsene be. Gel hadi. Hep bir deve güreşi keyfim vardı. Onun da canına okudu. Ben uyumaya gideceğim. Hadi.
Aman aman. Hadi kalk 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 kalk.
Ya, ya kaldı ben.
Hadi, hadi git sen dinlen en iyisi git.
Uyuyacağım ben. Ee, oynayın bakalım. Oynayın bakalım. <laughs>
Oh.
Hayri! Güneş kremimi getirebilir misin?
Hemen hayatım.
Ay sıçratma.
Osman Baba uyumuş bile. Sana şimdi öyle bir şaka yapacağım ki feleğin şaşacak Osman Baba.
Biraz da şuralarımı. Ya Hayri ne kadar güzel krem sürüyorsun.
Yorum yok.
Hayri! Hadi babanı uyandır, çok karnımız acıktı.
Hemen anneciğim. Osman Baba. Ya Osman Baba. Uyansana be.
Ha, ha.
Ya bir uyudun mu? Kutup ayısı gibi altı aydan önce uyanmıyorsun. <laughs>
Oo, ay, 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 ay. Ne oldu bana?
Ver elini ver.
Baba! O ne be?
Hangisi be?
Aa! <laughs> Osman! Bu ne hal?
Hal değil, istikbal. <laughs>
Aa, babamın memelerine bak.
Ne varmış memelerimde be?
Ya biz de onu söylüyoruz baba. Yoksa sen sütyen mi kullanıyorsun?
Aa, aa, bu nedir be? Yok canım, sütyen nereden çıktı?
Ne de olsa aile içindeyiz. Üstsüz güreşlersen daha mı iyi olurdu ne?
Haydi, bu şakayı sen mi yaptın yoksa? Ha?
<laughs> Evet babacığım ya. Ama nasıl itiraf et, güzel bir şakaydı değil mi? İyi bir şakaydı. <laughs>
Ee, iyi oldu, iyi oldu. Şimdi ben sana ne yapacağım bilir misin?
E, kovalayacaksın herhalde.
Aynen öyle. Gel, baba yapma.
Tatil için karpuz vakti.
Sıkı tut ha.
Aman baba dikkat et, şeytan kestirir.
Olmaz bir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay Osman.
Ya, ha.
Kızçileri karavanda uyuttum. Bu güneşte fazla durmasınlar, sonra hasta olurlar falan.
Ha, iyi yaptın, iyi yaptın, çok iyi yaptın. İyi yaptın.
Aa, bir yer biri bakar.
Bir şey olmaz.
Vay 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 vay, karavan da kıyakmış ha. Hadi şunları bir yoklayalım.
Aynen abi.
İyi günler bey babacığım.
İyi günler. Siz kimsiniz be?
Ee, bey babacığım müsaadeniz varsa biz arkadaşla beraber şurada denize girecektik.
Denize mi gireceksiniz? Kaç. Geç kocanın yanına çabuk.
Aa.
Siz terbiyeli çocuklara benzersiniz. O zaman siz buralarda denize girebilirsiniz. Ona göre.
Ee, teşekkürler bey babacığım. Ee, şey bir de varsa eğer bir kürek alabilir miyiz?
Ne? Kü kürek mi? Ne yapacaksın küreğe?
Kumu kazacağız.
Kum mu? Niçin?
Ee, çünkü biliyorsunuz ki deniz kumu romatizmaya iyi gelmektedir. Ayrıyeten buranın kumu her türlü hastalığa iyi gelmektedir. Aa bu hayat. Muah!
Allah Allah.
Şifalı mıdır nedir? Bu kuma giren herkes hastalığından kurtuluyor.
Değil mi?
Ninem yürüyemiyordu. Bu kuma gömdük. Kadın artık baston kullanmıyor.
Aa!
Vay be, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Bey babacığım inanmazsın, biz her yaz buraya sürüler halinde gelir kuma gireriz.
Sürüler halinde.
Evet, sürüler halinde.
Hii, Osman, ay biz de buraya kadar gelmişken şu kumlara gömülsek ya.
İyi. Hadi bakalım. Gömün artık onu, hadi. Sen de gömül. Sen, sen de gömülebilirsin.
Evet evet.
Ya birader bu kum biraz fazla olmadı mı?
Bırak atsın damat. Bu şifalı kumdur. İyi gelecek bak. Bütün ağrıların sızıların gidecek yani.
Ay siz nasıl gömeceksiniz şimdi kendinizi?
Siz hiç merak etmeyin, biz hallederiz.
Kızcağızım bunlar usta. Her sene sürüyle adamı gömerler. Kendilerini mi gömebilecekler be? Ha. Bırak.
Şşş birader bizim eşyaları ne yapıyorsunuz?
Merak etmeyin, bundan sonra ne de olsa size lazım olmayacak.
Abi şuna bak ne buldum. Bu telefonu en az iki bin liraya okudum.
Aa!
Aferin lan. Heh, karavanın anahtarı da tamam, hadi gidelim.
Hey, şşt, biraz sus lan. Bu da şaka mıdır bu be? Ben bu şakaya hiç gülmem ha. Hiç vallahi.
Korkmayın, şaka değil. Zaten biz komik olmayan bir şaka da yapmıyoruz.
Hayri telefonumu aldılar, bir şeyler yapsana.
Hayatım ne yapabilirim? Kımıldayamıyorum ki.
Hey dursanıza be. Görür müsün Safiye? Karavanı çaldılar be.
Ay!
Ben Nuri kardeşle ne diyeceğim şimdi? Nasıl hesap vereceğim? Yandım be, yandım.
Karavanı alsalar yine iyi. İçinden sudan adı bu sanatım var. Ben onlar olmadan ne yapacağım, ölürüm.
Bağırın Safiye, bağırın, bağırın. Aa!
İmdat! Help!
İmdat!
İmdat!
İmdat!